Türkiye'nin gündemindeki sıcak başlıkları aktarmaya devam ediyoruz. O da İstanbul'da geçtiğimiz günlerde Beyoğlu'nda bir taksici cinayeti işlenmişti. İki çocuk babası elli üç yaşındaki taksici hayatını kaybetmişti. Peki o olaya ilişkin hangi detaylar var? İlk kez A Haber'de ekranlara getireceğimiz çok özel görüntüler var. Mehmet Karataş bizlerle birlikte. Mehmet, kolaylıklar de ilk kez A Haber'de diyoruz. Çok önemli bilgiler. Cinayetin arkasında, perde arkasında neler yaşandı? Bu görüntüler bize ne anlatıyor?
Günaydın Gökhan Kurt. Evet, işte bu görüntü aslında o cinayetin aydınlanmasındaki en büyük etkenlerden biri oldu. Ve buradaki güvenlik kamerasının fark edilmiş olması ve burada e, çok az ve küçücük bir görüntünün olmasına rağmen hı hı. İstanbul Polisi'nin Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerin bunu fark etmiş olması hayati önem taşıyor. İşte o az önce ilk görüntü olarak arkadaşlar onu ekran taşırlarsa her şeyin çözüldüğü an o an.
Şimdi bir daha açalım ilk görüntüyü.
Çünkü e, geçtiğimiz hafta yirmi Eylül'de bu cinayet işlenmişti ve cinayetin işlenmesinden sadece yirmi dört saat sonra suçlular yakalanmıştı.
Şimdi bu görüntü.
Şimdi bu gördüğünüz görüntü, bak taksici geldi.
Burada ne, ne görüyoruz Mehmet?
Şu görüntüyü durdurabilirsek.
Bu durdurabilirsek arkadaşlarımızdan.
Bakın şu anda bu taksicinin bu sokağa tesadüfen bir taksi durağından mı istendi de bu noktaya geldi? Yoksa nokta atış yaparak, yani direkt kendisini arayarak mı bu noktaya çağırdılar diye önce bir çalışma yapıldı. Ve şu anda en büyük elde edilen bilgi şu: taksicinin e, telefonla özel çağrıldığı bilgisi üzerinde duruluyor. Bunlar zaten telefonların incelenmelerinin tamamlanmasının ardından ortaya çıkacak. Taksicinin son görüntüsü işte bu görüntü.
Bu görüntü taksici çağrıldığı yere gidiyor.
Evet.
Müşteriyi alacak.
Öldürülmeden önceki son görüntüsü taksicinin e, şu an ekranlarda gördüğünüz sokağa girdiği e, bu anlar son anları ve bu sokaktan bir daha da canlı çıkmadı zaten.
Çıkamıyor.
E, buradan içeri girdikten sonra birkaç dakika sonra e, bu cinayeti işleyecek olan ve on altı yaşlarında olan e, M D ve yine B D isimli çocuklar, e, cinayeti işleyen katil zanlıları daha doğrusu, hemen ardından motosikletle gelecekler ve onların da cinayeti işlem, işlemeden hemen öncesinin görüntüsü de yine burada ortaya çıktı ve İstanbul polisi toplamda bu cinayeti aydınlatabilmek için toplam yüz on güvenlik kamerasını dakika dakika, saniye saniye izledi ama her şeyin başladığı nokta işte bu görüntü oldu.
Burası. Bu görüntü bize çok şey anlatıyor.
Çünkü burada cinayeti işleyen kişilerin motosikletli iki kişinin olduğu ortaya çıktı. Hı hı. Bu cinayeti işleyen kişilerin aslında bu ara sokakta tam da beklemekte olduğu o dakikalarda işlendiğini gördü ve daha da önemlisi güvenlik kameralarından, bu güvenlik kamerasından e, yola çıktığında sadece cinayet sonrasında ne olduğu değil, aynı zamanda birkaç dakika öncesinde, cinayet öncesinde nereden geldikleri de yine ortaya çıktı.
Peki izleyeceğimiz şu soruyu soracaktır. elli üç yaşındaki o taksici, evet görüntüyü ekranlara getiriyoruz. Neden kurbanı, neden cinayete kurban gitti, neden öldürüldü?
Şimdi e, sadece cinayeti işleyen iki kişi yakalanmadı. Aynı zamanda bunlara azmettirici kişi olarak belirlenen yirmi dokuz yaşındaki Burak K isimli kişi de yakalandı. Hı hı. Ve onun ifadesinde net olmamakla beraber savcılıkta verdiği ifadesinde bir alacak verecek meselesi olduğu hı hı. yönünde bir bilgi beyan etti.
Şimdi şöyle genel tabloya baktığımızda normalde tamamı yakalandı değil mi?
Evet.
Cinayeti işleyen iki kişi, daha doğrusu motosikleti kullanan kişi, silahı çekip vuran kişi ve bunlara azmettirici olduğunu kabul eden kişi. Cinayet normalde bu şartlarda şimdi tamamen bitmiş gibi görünüyor.
Bitmiş gibi duruyor.
Ama değil. Sizin ne alacak vereceğiniz vardı. Hı hı. Yani sizin taksiciden ne alacak vereceğiniz vardı. Bu neyin alacağıydı? Bir, bu aydınlatılacak. İki, Burak isimli kişinin şöyle geçmişine bakıldığında uyuşturucudan ve yine bu tarz yaralama olaylarından e, bir suç kaydı olduğu görülüyor. Hı hı. Belli ki bu işlerin yabancısı değil. Peki Burak gerçekten bu işi sadece kendi alacak vereceği meselesi için mi yaptırdı? Yoksa Burak bu işlere bakan biri mi?
Hmm.
Başkaları tarafından mı kendisine sipariş geldi, o da başkasına mı yaptırdı?
Arkada başkaları da mı var?
İşte e, Gökhan Kurt, tüm bunlar aydınlatılacak. Ve her ne kadar bunlar yakalanmış olsa da bunun perde arkası tabii ki araştırılacak. Mesela o taksinin tekrar bak burada görüyorsunuz cinayeti işlediler, ardından gidiş anları.
Bu sonrası.
Bir de bu sonrası şu görüntüyü bir izleyelim.
Şimdi bu ilk an.
Hı hı. Taksici geldi, sokağa girdi, kendisini oraya çağırmışlar. Hı. Şimdi bu noktaya geldi. Arkasından da kısa bir süre içerisinde şöyle biraz daha ileri alma şansımız var bilmiyorum. Motosikletliler gelecek.
Evet.
Ve o motosikletli çocukların bu öldürttüğünü iddia ettiği, yani Burak isimli kişiyle daha önce bağlantısı var mı yok mu? Şimdi yeni bir terim var biliyorsunuz.
Şimdi evet o görüntü, evet.
Geldi işte. Şimdi geldi, orada duruyor.
Hı hı.
O kişi iniyor. Bakın şu cinayeti işte işlemeden birkaç saniye önce.
Cinayeti işlemeye gidiyor.
İşlemeye gidiyor. Sokağa giriyor, ateş ediyor, ayağına ateş ediyor.
İşte diğer motosikletliyi de görüyoruz galiba, evet.
Bak orada bekliyor. Sonra binecekler ve ardından da uzaklaşıyorlar. Ve cinayet işlendikten sonra da bu kişinin azmettirici olarak belirlenen Burak K'nin bu noktaya geldiği biliniyor.
Olay yerine geliyor.
Olay yerine geliyor. Şu, şunu söylüyor. Hani ben de olay yerine geldim duyduğumda. Hani tesadüfen ben de oradaydım. Eğer bir cinayette benim katkım varsa ben neden orada olayım? Kendince o süre.
Yine bu anlar.
Bakın işte İstanbul'un tüm sokaklarında Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri ve e, Cinayet Büro ekipleri bunu saniye saniye izledi. yüz onun üzerinde güvenlik kamerası, çok büyük bir çalışma.
Çok büyük bir çalışmadan bahsediyoruz.
Bakın şimdi İstanbul'da şimdi size bir bilgi vereyim mesela, bir bilgi paylaşayım seyircilerimizle. İstanbul'da hiçbir cinayetin faili meçhulü yok. Hiç yok.
Tamamının kimin tarafından işlendiği belli.
Kimin tarafından işlendiği biliniyor. Faili meçhul neydi? Kimin yaptığı bilinmeyen.
Hı hı.
İstanbul'da şu anda cinayet anlamında faili meçhul tek bir olay yok. Bu operasyonların yapılması, daha doğrusu bu kişilerin bulunmasının iki sebebi var. Bakın ben bütün e, polis operasyonlarını, e, polis çalışmalarını Yakından takip eden biriyim A Haber muhabiri olarak.
Evet.
Şunu gördüm. İstanbul'da özellikle son zamanlarda yapılan bütün operasyonların başarıyla sonuçlanması, güvenlik kameralarının bu şekilde sonuç vermesi, faili meçhullerin olmamasının iki sebebi var Gökhan Kurt. Bir, İstanbul'da şu anda bir istihbarati akıl, bir de operasyonel akıl var. Şimdi iyi bir istihbarat aklı olduğu zaman ve bunu da gerçekleştiren e, profesyonel ve iyi bir operasyon ekibi olduğu zaman sonuç kaçınılmaz oluyor.
Evet, kesinlikle.
İşte bu şekilde şu an yakalandı. He, soruşturmanın ve yapılan incelemenin akıbeti anlamından tamamını paylaşmak doğru değil. Ama şu kadar, şu soruları bir kez daha hatırlatmamda fayda var. Taksici buraya bir taksi aracı olarak mı çağrıldı? Taksicinin bunlarla bir bağlantısı var mıydı? Taksiciyle e, azmettirici kişi olarak belirlenen ve tutuklanan Burak e, isimli kişinin arasındaki alacak verecek meselesi var mı? Varsa neydi?
Neydi? Evet.
İşte tüm bunlar araştırılıyor. Bir taraftan da bu motosikletli iki kişinin bunlarla bağlantısı neydi ve bunları nereden buldular?
Bir de şunu da soralım. Buradaki haberlerimizi ekranlara getirmiş çünkü bu cinayeti işleyenler motosikletleri on sekiz yaşının altında. Yani o suça sürüklenen çocuk kavramının da nasıl örgütler tarafından, birileri tarafından kullanıldığını da görüyoruz burada.
Şimdi biz bununla ilgili de geçtiğimiz günlerde yine bu stüdyoda konuşmuştuk. Yeni bir terim kazandırıldı son zamanlarda. Hı hı. Yeni nesil suç çetesi diye.
Evet.
Bu yeni nesil suç çetesi işte motosikletle, başında kaskla on sekiz yaş altı ve on beş yirmi bin liraya çalıştırılan ama hı hı. bazen parasını dahi alamayan kişiler tarafından kullanılan çocuklar. Şimdi ben bu konuyu İstanbul İl Emniyet Müdürü ile özel bir röportaj gerçekleştirdim Sayın Selami Yıldız'a. Hı hı. Dedim ki yeni nesil suç çetesi nasıl önüne geçecek dedi.
Evet.
Şunu söyledi: yeni nesil, eski nesil çete fark etmez dedi. Tamamıyla mücadelemiz devam ediyor.
Hepsinin üzerine geçiyor.
Ki şu anda İstanbul'da bu rakamı da ilk kez paylaşalım. yüzde kırkın üzerinde bu suç oranlarında bir düşüş söz konusu.
Konuşacağız, değerlendireceğiz. Mehmet Karataş, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
A Haber ekranlarında o özel görüntüleri ekranlara getirdik. O cinayetin aslında anatomisi, detaylarını konuştuk. Kolaylıklar dileyelim Mehmet'e. Biz bir başka olayla devam edeceğiz aslında.